Merhaba arkadaşlar, ben Ebe-3 ELSEMA Öğüt. Bugün size taburculuk eğitimini anlatacağım. Perine bakımı ve epizyotomi bakımı ön planda olmalıdır. Eğer epizyotomi açılmasa daha da dikkatli olmalıdır. Çıplak elle dokunulmamalıdır. O bölgenin kuru tutulması gerekiyordur. Temiz olunmalıdır. Su sadece yıkadığımız zaman su kullanılmalıyız. Önden arkaya doğru temizlik yapmamız gerekiyor. Ve aynı şekilde önden temizlik yapmadan sonra peçete kullanmalıyızdır. Bunun dışında kanama postpartum var. Postpartum kanamada rubra, seroza ve alba diyor. Üçe ayrılıyor. Ateş, pıhtı, ağrı olduğunda, uykusuzluk olduğunda doktora başvurmalıyız. Rubra 1-3 gün içerisinde görülen kırmızımsı bir renktir. Seroza 4-10 gün içerisinde görülen bir kanamadır. Daha çok kahverengi sarımsıraktır. Alba 10-14 gün arasında gözüken sarımsırak beyazımsı bir renktir. Onun dışında beslenmeye dikkat edilmelidir. Ayakta duş alınmalıdır. Konstipasyonu önlemek için daha iyi besinler kullanılmalıdır. Pamuklu iç çamaşır kullanılmalıdır. Beslenme eğitimiyle yeterli ve dengeli beslenmeli, alkol sigaradan uzak durulmalı, fazla kafeinden uzak durulmalıdır. Emzirme eğitimi ilk doğduğunda anneden itibaren düzenli emzirme yapmalıyız. İlk ay anne sütü, 6 aydan sonra ek besinlere geçilebilir 2 ay yaşına kadar. Her iki memeden de emzirilir. Bir memeden diğerine geçilmez. Ve anne sütünün özellikleri anlatılmalı. Anne sütü bağışıklık, ilk bağışıklıktır. İlk aşıdır. Onun dışında anne sütü çok önemli bebeğin gelişimi için. Ve ne kadar çok emzirirsek o kadar daha çok süt oluşur. Hastalıklardan korur, anneyi meme kanserinden korur ek olarak söyleyebiliriz. Emzirme pozisyonları gösterilir. Annenin en rahat ettiği pozisyon, ilk sütün önemi anlatılır. Yani kolostrum. Bu ilk süt çıktığı zaman hafif böyle bir sarımsı renk çıkar. Sonra da beyaza dönüşür. Epizyotomi bakımı dedik, 40 gün cinsel ilişkiye girmiyor. Zaten lohusa dönemi. Bölge temiz kuru dedik. Kimyasal sürülmez, sadece su ile yıkanılır dedik. Kontrollere gidilmeli. Meme bakımı, memeler emzirmeden önce ve sonra yıkanır. Meme ucu kuruluğunu önlemek için anne sütü ile ıslatılır. Bebek banyosu kort düğüne kadar önerilmez. Düşene kadar. Sırt üstü yıkanır. Vücut sıcaklığı kadar ısı olmalıdır. Şimdi doğum sonrası tehlike belirtilerine gidiyoruz. Burada vajinal kanama. 10 günden sonra kahverengi olur. Miktarı gün gün azalır. Yarım saat 2-3 petten fazla ve pıhtılı olması tehlikelidir. Aynı şekilde kırmızı olması da tehlikelidir.
Enfeksiyon, EMR yani erken membran rüptürü, müdahale doğum, uzamış doğum, steril alet kullanmama, stres, kötü beslenme, bağışıklık sisteminin zayıf olması enfeksiyon riskini arttırır. EMR doğum eylemi başlamadan membranların açılması travma sonucu olabilir. Plasenta previa ve ablasyo plasenta. Plasenta previa plasentanın alt veya yanlarda servikse yakın yer ya da kapatması gibi. Plasenta ablasyo plasentanın erken ayrılmasıdır. Plasentanın elde çıkarması riskli bir durumdur. Uterusun aşırı gerilmesi, iri bebek, çoğul gebelik, hidroamnios gibi doğum sonunda tehlike belirtilerimiz de var.